Evet, gelelim üçüncü videomuza. İngilizce cümle yapılarına devam ediyoruz. En çok kafa karışıklığı, en çok böyle İngilizce cümleyi çevirirken veya Türkçe işte böyle anlatırken, yani anlatmakta sıkıntı yok da anlarken sıkıntı yaşadığımız cümle. Neden olduğunu biraz sonra daha iyi anlatacağım. Şimdi olmak, oluş cümleleri, yani bizim to be fiili dediğimiz. Yüklemi olmak mastarından türeyen bir kelimedir. Türkçe'de biraz bu böyle bir şey yok. Yani biraz sonra örneklerde de anlayacaksınız. Ama İngilizce olmak diye bir fiil vardır. Ana formülü subject olsun, özne olur. Olmak, yani to be fiilin halleri. Bunu to be fiilini anlatınca tekrar buradan gene yararlanacağız. Ama ön bilgi olsun diye tekrar bu videoyu çekeyim istedim. Sonrasında object nesne gelir. Şimdi bu cümleler durum bildirir. Yani hani biz bugüne kadar ne gördük? Nesne, yani eylem bildiren cümleler gördük. Aksiyon bildiren cümleler gördük. Emir cümlelerinde de buydu. Ama bu cümleler isim cümlesidir, sıfat cümlesidir. Yani bizde bu cümlelerde bir eylem yoktur arkadaşlar. Kesinlikle içinde hareketli bir eylem yoktur. Gitmek, gelmek, koşmak, yani bir böyle bir şey yoktur. Şimdi gelelim şuna. Evet. Neden bahsediyorum? Örneklerden gidelim. Şimdi Ali'nin babası çok hasta. Biz kendimiz bir cümleyi kurarken böyle söyleriz. Ali'nin babası çok hasta. Ama ben bunu İngilizce bir cümle kurmak isteseydim, öznem ne? Ali'nin babası. Okey. Burası aynı. Ali'nin babası olmak diye bir fiilimiz var. Onu koyacaktım ve sonra çok hasta diyecektim. Şimdi ilk aklınızda vardır diye örnek bir İngilizce cümle koydum. Ali's father is, yani olmak fiilinin şeyi bir hali. Çünkü sadece olmak fiili is değil. Dediğim gibi to be fiilini anlatırken söyleyeceğim. Very ill. Ali'nin babası çok hasta. Bakın biz Türkçe söylerken olmak demiyoruz. Ali'nin babası çok hasta. Ama İngilizce'de buraya biz is koyuyoruz. Alice dün akşam evdeydi. Bakın Alice diyoruz. Gene öznemizi başa getiriyoruz. Olmak, gı, yani fark etmiyor. Evde. Bakın evdeydi aslında burada bir şey yaparken ne zaman? Dün akşam. Yani ben bunu İngilizce bir cümle kuracak olsaydım Alice olmak fiilinin neye uygunsa Alice için onu koyacaktım. Sonra nerede olduğuna dair zaman yer bildirimini koyacaktım. Sonra zaman bildirimini yani koyacaktım.
Yıllar önce bu köy harikaydı. Bu köy ne? Öznemiz bizim. Özneyi başa getirdim. Bu köy. Gene olmak fiilinin bu köy için neye uygunsa onu getirecektim. Geçmiş zaman gıgı. Bakın oralara takılmayın. Bu köy gıgı. Nasıldı? Harikaydı. Bakın. Ne zaman? Yıllar önce. Bu köy ha gıgı. Bakın Türkçe şey İngilizce cümle kuracak olsam bu köy gıgı harika yıllar önce. Dediğim gibi bunu ben İngilizce olarak daha iyi daha iyi anlatacağım to be fiilini. Mesela ben doktorum. Ben olmak doktor. İngilizce bir cümle kuracak olsaydım böyle diyecektim. I, ben. Burada I fiilinin olmak fiilinin çekimli hali, ben öznesinin çekimli hali am. I am doctor. Ben doktorum. Yani ben o zaman şu cümleye göre ben um, bu um eki vermiş oluyor. Doktor. Ben um doktor demiş oluyorum. Ama öyleyse öyle kafa karışıklığı olduğu için hep olmak şeklini söylüyoruz ki daha iyi otursun diye. Ayşe 18 yaşındaydı. Ayşe olmak gıgı 18 yaş. Ben bunu İngilizce bir cümle kurduğum zaman Ayşe to be fiilinin geçmiş hali, dediğim gibi bunlara takılmayın. Bunları öğreteceğim. Ben sıralamayı görün diye söylüyorum. Ayşe was 18 years old. Ayşe G, bakın Türkçe'yi çevirirsem Ayşe G 18 yaş. Bunu dediğim gibi to be fiilinde daha iyi anlatacağım. Şimdilik cümle yapılarını bu şekilde anlatıyorum. Yavaş yavaş diğer cümle yapıları denk geldikçe gene bu şekilde Türkçe olarak devam edeceğim.